Herkese selam, iyi haftalar. Evet, seçim öncesi son videomu çekmiştim. Hatta seçim günü Galatasaray Lisesi'nden de izlenimlerimi, öngörülerimi paylaştım. Beklediğim bir seçim oldu ama tabii hikayesi biraz farklı oldu. Örnek e, yazılı olarak e, konuşuldu Dursun Özbek'in e, cüzdan göstermesi. Seçim bittikten sonra o görüntü ortaya çıktı. Bence seçim öncesi e, cüzdan görüntüsü ortaya çıksa ikinci bir tüylüler vakası olur. Eşref Hamamcıoğlu bence o yüz otuz beş e, oy farkını kapatırdı diyeyim. E, tabii ki Dursun Özbek geçmiş hatalarından ders aldı bunu. Seçim, seçim sürecinde iletişim e, özelinde hep ErdenTimur'u ön plana atarak gösterdi. Ama söyleyeyim, Burak Elmas'ın yaptığı aynı hatayı Dursun Özbek yönetiminde yaptığını görüyoruz. Nedir? Çok hazırız imajı verildi ve evet, salı günü mazbata alındı. Çarşamba, perşembe. Ben açıkçası pazartesiye kadar Torrent dışında bir hareket beklemiyorum. Galatasaray'ın zamanı da var bu arada. Şöyle açayım. E, Torrent'in oyunculara görüşürüz dediği tarih dört Temmuz'du. Dursun Özbek yönetimi yirmi yedi yirmi sekiz Haziran'da, yani Haziran'ın son haftası takımı Florya'da toplamayı düşünüyor. Tabii bunun planlamasını Cenk Ergün yapıyor. Avusturya'da bir kamp olacak. Evet, süre var ama beklentiler büyük. Üstüne Fenerbahçe'nin, hele ki Trabzonspor'un son gün Kasımpaşa'dan yaptığı transferler ister istemez Galatasaray taraftarını biraz geriyor. Benim de zaten seçim öncesi en eleştirim, yani giderek Fenerbahçelileşme, benim çocukluğumdaki doksanlar böyle sabırsızlık, tahammülsüzlük, transfer odaklı olma, paralı başkan e, takıntısı. Hayır, burada Galatasaray'ın ne yapıp edip akıl koyması e, gerek. Transfer demişken bir tane bile isim söylemeyeceğim, onu net şekilde ifade edeyim ama şunu söyleyeceğim. Cenk Ergün adına Seric, Beşiktaş'tan hatırladığımız bir Hırvat sol bek var. Daha sonrasında menajerliğe başladı. Tudor'u da Galatasaray'a getiren isimdi. Birçok oyuncuyla irtibata geçiyor ve Galatasaray adına görüşeceklerini, Galatasaray adına masaya oturacaklarını ifade ediyor. Bakalım, önce bir Cenk Ergün resmiyet kazansın, Sensibil ile Torrent gibi yollar ayrılsın, hoca belli olsun. Muhakkak transfer olacak ama Marcao ile ilgili, Kerem'le ilgili istihbaratlarımı sizlerle paylaşacağım deyip başlayalım. Önce Torrent'le sözleşme fesih maddesi bir buçuk milyon euro Torrent'in ücreti, altı yüz altmış bin euro yardımcı ekibinin dört beş kişilik, total maliyet iki milyon yüz altmış bin euro. Bu rakam muhtemelen bir milyon euro seviyesine çekmeye çalışacak Dursun Özbek ki hali hazırda BurakElmas'tan bir on beş milyon euro borçla da futbol takımı devre-, devraldı. Birikmiş futbolcu alacakları, aynı şekilde teknik eğitim alacakları, bonservis taksitleri ötelenmiş, üstüne Muhammed'in opsiyonunu kullanacaksınız. E, bu yüzden de zaten seçimdeki en hani iddialı vaadi yirmi beş milyon euro. Kasa kolaylığı konusunda söz vermişti e, Dursun Özbek. Bunu bilerek geldi, öyle söyleyelim. Torrent demişken de ben e, Torrent'i şöyle destekledim. Her gelen, her gelecek Galatasaray Teknik Direktörünü destekleyeceğim. Yani Guardiola'nın yardımcısı diye küçümsemiştim ama o dönem şöyle bir eleştiride bulunmuştum.
yirmi bir milyon T L kazanan Fatih Terim'den daha yüksek ücret alamaz, almamalı demiştim. Şimdi şu bilgiyi de vereyim, yani biraz BurakElmas eleştirisi olacak tabii doğal olarak. E, tazminatına pekala madde koyulabilirdi. Bir örnek Valerien Ismael, e, beğenin beğenmeyin. E, Championship'te çalıştı. Yine tek, birinci teknik adamlık olarak Torrent'ten daha fazla deneyim var. Beşiktaş'a imza attığı para bir yıllık bir nokta üç milyon euro. Bir Torrent'ten daha hesaplı, artı bu teknik direktör için West Bromwich iki milyon pound da bonservis ödemişti. E, yani Beşiktaş'a para için gelmedi, onu biliyoruz ve Valerien Ismael'in sözleşmesinde şöyle bir madde var. Örnek veriyorum, Beşiktaş lige kötü başladı iki üç hafta. Valerien Ismael'in kontratından çıkmak istedi. Tazminatı beş yüz bin euro. Yani Beşiktaş bu işleri çok iyi yapıyor. Muhtemelen orada bir e, yani Ahmet Nur Çebi'nin, Ceyhun Kazancı'nın muhakkak faktörü vardır o sözleşmelerde. E, Kerem Kalafat'ı da hani mükemmel bir oyuncu olmasa da Uşakspor'dan devre arasında geri çağırdılar. Adana Demir maçı oynadı. Teixeira'ya birini asist yaptı o maçta oynayıp. E, yedek sağ bekti. Galatasaray örnek veriyoruz. Okan Koçuk'u geri çağırdı. Madde koyduramadı. Peña ile yabancı kontenjanını da ekstra e, doldurmak zorunda kaldı vesaire. Yani bu planla programlama umarım bundan sonrasında iyi olur. Örneği verdim. Valerien Ismael'in e, tazminatı beş yüz bin euro. Torrent'inki bakalım ne kadar olacak diyeyim. Diğer meseleye geçelim. Torrent yerine kim gelir? Önce şunu söyleyeyim. Fatih Hoca zaten gündemde olmadığı aşikar. Yerli tek alternatif OkanBuruk ama yabancı birçok isim var listede. En ön plana çıkan ismin de MarcoRose olduğunu söyleyebiliriz Dortmund'dan. Aynı şekilde Eşref Hamamcıoğlu tarafı da De Zerbi'yi düşünüyordu Shakhtar'dan ayrılan, ama doğal olarak Cenk Ergün o tarafta çalıştığı için bu isimleri DursunOzbek tarafında gündeme soktu ki Adnan Öztürk'ün gönlündeki hoca Marco Rose'ydi, Alman. Öyle söyleyelim. Gallardo'nun maliyetinin çok yüksek olduğunu öğrendim. Yine bu aşamada Cannavaro ile görüşülmüş. Hatta Gattuso ile görüşülmüş ve Gattuso'nun o enerjisinden, heyecanından çok etkilenmişler ama e, Valencia'ya gitti. Aynı şekilde Matic'le görüşme yapıldığı da doğru ama o da bir Mourinho telefonuyla Roma'ya imza attı. Evet, e, biraz e, geç kalındı ama sonuçta Avrupa'da olmayacak, tek kulvarda yarışacak bir Galatasaray var. Burada iş, yani şöyle de umutsuz olmamak gerek. İki sene önceyi hatırlayalım. Galatasaray'ın kadrosu bir zayıf karıda ön liberoydu. Orada da Taylan çok iyi oynadı. O kadro yine Fenerbahçe'nin bir sürü transferi vardı. Beşiktaş oldu şampiyon. Nasıl oldu? Son gün yaptıkları Rozier, Josef, Ghezzal, Aboubakar dörtte dört. Yani Galatasaray'dan tabii böyle mükemmel bir isabet oranı beklemiyorum ama pekala dört tane nokta takviye ile ben Emre Akbaba ve YunusAkgün'de yeni transfer gördüğüm için bir şekilde e, sinerji yaratabilirsiniz. Yani iç sahada bir iki maç e, kazansanız, seyirciyi e, içeri çekseniz. Yani ben ligi şöyle bazen fazla da Karmaşık düşünmeyeceksiniz. Yani ben bunu hep söylüyorum bizim futbol iklimimizde. Hatta dün bir A Spor'da da anlattım. Fenerbahçe'de zamanında çalışmış bir arkadaşıma e, turuncu formada Lincoln maçı vardı. E, dört bir Fenerbahçe'nin yendi. O maç öncesi konuşmayı sormuştum. İnan dedi, çıkıyoruz yeniyoruz beyler, yani konuşma bu. Bazen de hani her şey böyle üç beş iki, dört dört iki, e, yani ben o yüzden Fatih Terim'in her zaman e, motivasyon yönünü savundum. O da çok önemli. Yaratacağın sinerji çok önemli. Ligin matematiği iç sahadaki e, maçlarındaki on dokuz e, takım olacak ligde. İşte otuz altı haftalık maraton. on sekiz iç saha maçın on beşini kazanma üzerine yapacaksın planlarını. Deplasman galibiyetleri senin e, şampiyonluk potasındaki yerini belirleyecek. Bakalım hoca konusu, dediğim gibi önce Torrent, pazartesiye kadar hareket beklemedim söyleyeyim yeni hocada ama yani şu gerçek tabii, MarcoRose de olsa De Zerbi de olsa her gelen teknik adam Galatasaray'dan yüksek paralar istiyor. Ali Koç üç milyon euro açıklasa da benim istihbaratlarım e, Jesus'un kontratı ile ilgili yedi milyon euroya yakın bir ücret e, ekibiyle birlikte maliyeti. Aynı durum Mesut Özil için de geçerliydi. Bilemiyorum yani buradan çok hani ortalığı karıştırmak değil ama istihbaratlarıma güvendiğimi söyleyeyim bu konuda. Transfer konusunda bahsettim, hani isimden ziyade Seric'in görüşmeleri yürüttüğünü ama örnek verelim Axel Witsel Galatasaray'ın gündeminde ama Marsilya'da bu oyuncuyu istiyor diyeyim. Bir de e, iki istihbarat paylaşayım Marcao ve Kerem'le ilgili. Bir kere e, Marcao'nun e, ayrılmak istediğini şöyle öğrendim. Takımdaki arkadaşlarını da söylemiş gitmek istediğini. Daha doğrusu bu transfer dönemini en doğru zaman olarak görüyor Marcao kariyerinde sıçramadığını. Hem Brezilya milli takımı diyebiliriz. Yaşı artı e, yani bu ülkeden Talisca kendini Brezilya milli takımına zar zor atabilmişti. E şimdi örnek vereyim, şu performansı Sevilla'da, Atalanta'da gösterse muhtemelen az stoperi olmasa da o aday kadroya atabilirdi kendini. Ayrılmak istiyor ve Sevilla ile de görüş, onu net şekilde söyleyeyim. Sevilla Sport Direktörü Monchi, Marcao'nun iki menajeriyle görüşmelere başladı. Düşündükleri teklif de bonuslu on beş milyon euro. Hani on iki artı üç mü olur, on dört artı bir mi onu bilmiyorum ama bir on beş milyonluk teklif hazırlanıyor. Bakalım Dursun Özbek tarafı biraz tok satıcı, olabildiğince bu oyuncuları kadro tutmak istiyor ama hani ben ayrılmak isteyen oyuncuya da hani on beş gönül ister ki yirmi olsun ama hani uzun vadede siz zararlı çıkıyorsunuz. Bir de bir şekilde artık Galatasaray transferde nokta atışı yapacak yani örnek veriyorum. Marcao'yu on altı on yediye sattıysanız da beşe altıya bir stoper bulacaksınız diyeyim ve bir de KeremAkturkoglu ile ilgili istihbarat paylaşayım. Mesela Marcao'da yine on beş diye bildim. Kerem için eksi on yani artı on milyon euronun üzeri bir teklif hiç beklenmiyor. Ve hangi tarafla konuşsam scout raporlarında Kerem'le ilgili şu not: karar mekanizmasında eksiklik var. Yani belki de Lyon o yüzden böyle yedi sekiz milyon euro bütçeler Kerem'e. Ama hani eksi on milyon euro bir teklifi de Galatasaray Kerem için değerlendirir mi hele Dursun Özbek tarafı? Onda şüpheliyim. Hani Kerem için bizler evet yüksek rakamlar hayal ediyoruz ama o rakamlara şu aşamada o scout raporlarıyla çıkılmayacağı yönünde bilgiler aldım.
Son e, detayda OgulcanCaglayan evlendi. Mutluluklar diliyorum. Gönül isterdi ki takım arkadaşları ve eski hocası FatihTerim'in yanında bir de bir kulüp e, yöneticisi eski diyebiliriz. İşte transferin aracılık eden Abdurrahim Albayrak olabilir. E, Rezan Epözdemir olabilir, o hukuki süreç, BurakElmas olabilir. Çünkü bu kulüp Oğulcan'a bir nokta iki milyon euro bonservis ödedi ve o rakamlarda bir oyuncu olmadığı çok net aşikar. Eyüpspor'da bile kalıcı on bir olamadı. Yani hep söylüyorum ve hatırlatıyorum. Kendimce de bir misyon edindim diyeyim bu konuda. Galatasaray böyle Falcao'ya, Diagne'ye kitlenmeyelim. Muğdat'ı, Emre Taşdemir'i, Oğulcan'ı senelerdir transferde çok kötü yönetilen bir takım. Ee, zaten iş biraz saha içine de yansıdı. Bu seneki tablo ortada. Umarım e, DursunOzbek e, yönetimi, Cenk Ergün e, ki DursunOzbek geçmiş hatalarından ders aldığını düşünüyorum ve iki bin on beş iki bin on yedi arasındaki kadar başarısız olacağını düşünmüyorum ama bakalım e, zaman bize neler gösterecek. E, gelişmeler olursa yine video çekip sizi bilgilendireceğimi söylüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.